Dünyada emek sömürüsüne karşı kurulmuş olan ünlü Adil Emek Derneği dünyaca ünlü markalara Doğu Türkistan'daki angarya ve köleci uygulamaların bir parçası olmama çağrısında bulundu. Adil Emek Derneği içlerinde dünyaca ünlü markalar olan Adidas, Fanatics, New Balance, Nike, Puma gibi kendisine bağlı şirketlere Doğu Türkistan'la bağlantılı tüm ürün alımlarını durdurun çağrısında bulundu. Avustralya merkezli düşünce kuruluşu S A P'nin de geçen hafta yayınladığı bir rapor iki bin on yedi ila iki bin on dokuz yılları arasında on binlerce Uygur'un Çin genelindeki fabrikalarda zorla çalıştırıldığını ortaya koymuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Uygur Türkleri hala Çinli yetkililer tarafından izlenmekten korkuyor ve özgürce konuşmalarının Çin'in Doğu Türkistan'daki aile üyelerine karşı misillemeye neden olabileceğinden endişe duyuyor. Benzer hadiselerin Türkiye'de yaşayan Doğu Türkistanlıların da başına geldiği biliniyor. Associated Press Ajansı'nın haberine göre A B D'de yaşayan, ismini vermek istemeyen çok sayıda Uygur Türk'ü Çinli yetkililerin kendilerini yıldırmak için kullandıklarını iddia ettikleri çeşitli yöntemleri anlattı. Uygurlar Çinli hükümet yetkililerinden Çin konsolosluklarında kayıt yaptırmaları talimatında bulunan çağrılar aldıklarını, bazılarına Çin pasaportlarının yenilenmeyeceğinin söylendiğini ve Çin'e tek yönlü seyahat belgesi önerildiği savunuldu. Bazı Uygur Türkleri de akrabalarının yurt dışındaki aile üyeleri hakkında bilgi almak için yerel polis tarafından ziyaret edildiğini söyledi. Bu gözetim korkusu Çin dışında yaşayan ve yurt dışında yaşamlarını yeniden kurmak için mücadele eden binlerce Uygur Türk'ü için hayatın bir gerçeği haline gelirken bu kişilerin Doğu Türkistan'daki aileleri ve dostlarının da ortadan kaybolduğu ileri sürülüyor. Türkiye sınırları içerisinde ilk koronavirüsü vakası tespit edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece yaptığı açıklamada Türkiye'de bugün akşam saatlerinde koronavirüsü şüphesi olan bir vatandaşın test sonucunun pozitif çıktığını bildirdi. Koca, hastanın virüsü Avrupa teması üzerinden aldığı bilinmektedir. Dış dünyadan tamamen izole edilmiştir. Hasta bir erkektir ve genel durumu iyidir. Aile bireylerinin hepsi ve yakın çevresindeki tüm bireyler bu anlamda gözetim altındadır ve her biri şüpheli kabul edilmiştir, dedi. Öte yandan Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüsün dünya genelinde bulaştığı kişi sayısı yüz on altı bini geçti. Covid on dokuz görülen ülkelerdeki yeni vakalara ilişkin güncel verilerin derlendiği internet sitesi dünya genelinde yeni tip koronavirüsü vaka sayısını on Mart akşam on dokuz otuz itibariyle yüz on altı bin dokuz yüz altmış dört olarak güncelledi. Sitede aynı saat itibariyle Covid on dokuz nedeniyle toplam dört bin doksan beş kişinin öldüğü, altmış dört bin yedi yüz altmış kişinin de iyileştiği belirtildi. Ayrıca İtalya'da yeni tip koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz altmış sekiz kişi artarak altı yüz otuz bir oldu.
Rus parlamentosunun alt kanadı Duma'da yapılan genel kurul toplantısında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in devlet başkanı olarak görev yaptığı dönemlerin sıfırlanması ile ilgili anayasada değişiklik yapılması için sunulan öneri oylandı. Oylamada değişiklik önerisi üç yüz seksen milletvekilinin oyuyla kabul edildi. Öneriye kırk üç milletvekili hayır oyu verirken bir milletvekili de çekimser kaldı. Tasarıya göre Putin'in tekrar devlet başkanlığına aday olmasının önündeki engel kalkmış oluyor. Rusya'da yirmi iki Nisan'da yapılacak referandumda söz konusu anayasa değişikliğinin kabul edilmesi halinde Putin iki bin otuz altıya kadar devlet başkanı olarak görev yapabilecek. Hindistan'da gerilim sürüyor. Başkent Yeni Delhi'de Müslümanları kapsam dışı bırakan vatandaşlık yasası protestolarda karşılanırken gösteriler şiddet olaylarına dönüştü. Protestolar kapsamında Shiv Vihar bölgesinde yasaya karşı çıkan göstericilerin evleri ateşe verildi. Olaylarda ayrıca Müslümanlara ait iş yerleri ve camiler de yakıldı. Bölgede büyük bir yıkım yaşandı. Narendra Modi'nin yönetimi altında cesaretlenen Hindu milliyetçileri ve Hindistan polisi Delhi şehrinde Müslümanlara saldırdı. Geçtiğimiz hafta sokağa çıkma yasağıyla sonuçlanan şiddet olaylarında çoğu Müslüman kırk yedi kişi hayatını kaybetti. Bununla birlikte Aralık iki bin on dokuzda başlayan gösterilerin başlangıcından bu yana ölen kişi sayısı toplam yetmiş dokuz oldu. Sadece kırk sekiz saatte dört caminin yakılması da Müslümanlar arasında infiale neden oldu. Doğu Türkistan İnformasyon ve Kültür Merkezi Başkanı Abdülcelil Karkaş, Hindistan'daki Müslümanlar konusunda dünyayı uyaran bir açıklama yaptı. Dünyanın Çin'in Doğu Türkistan'daki baskılarına sessiz kaldığını, bunun da sonunda soykırıma yol açtığını vurgulayan Karkaş, dünyayı harekete geçmeye çağırıyorum. Böylece Hindistan'da aynı durum tekrar olmaz diye konuştu.